Olan, e, pardon. Şimdi sayın seyirciler, bugün e, stüdyomuzda çok önemli bir Sus sözcü bozuntusu.
Sözcü kudurdu.
Çağlar'a aday olan Nurgül'le bir röportaj yapıyoruz.
Polis şapkası olanlar.
Evet Nurgül.
Ben de varım.
Neden Çağlar?
Sakalları çok hoşuma gitti, bıyıkları hoşuma gitti. O bakışı, o yay kaşları beni benden aldı vallahi.
Ben de varım.
Dayanamıyorum her yerime ateşler basıyor.
Sen sakallı seviyorsun.
Ee, e, biraz bir de elindeki tesbih bir sallayışı var. Vallahi bizim memlekette öyle tesbih çeken yoktur.
Oo, Çağlar, Nurgül senin sakallarına ve tespih çekişine hasta olmuş. Ne diyorsun?
Yemin ederim ben onu görürsem yerim.
Bu benim o.
Vıy! Vıy! Çağlar dedi ki flash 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 ben onu görürsem yerim. Nurgül ne diyorsun?
Vallahi yesin beni önce gelsin onamdan babamdan istesin. Ondan sonra 40 gün 40 gece de gün ye beni çağlarım ye.
Çağlar 40 gün 40 gece düğün yapacak mısın Nurgül'e?
Oo.
Onu yiyeceğim.
Yiyeceğim. Nikah olmadan yiyemezsin Çağlar.
Yalnız
Sen neredesin?
bacım bir şey diyeceğim. Yalnız benim babam tam 40 büyük baş hayvan istiyor benim için.
Babası benim babası.
Evet. Flash flash flash. Nurgül'ün babası Nurgül için 40 büyük baş istedi. Ne diyorsun Çağlar?
Onun için kırk baş değil, bir deve keseceğim.
Vıy vıy vıy. Nurgül'ün babası.
Kalk kız soğan doğra. Kalk soğan doğra akşama misafirler var.
Aa!
Ben seni muhtarın oğluna söz verdim. Kırıştırma başkasıyla.
E, o vakit eğer Çağlar da isterse biz arkada bir çayı çekelim.
Çağlar siz arkada bir çay içecek.
Önce çay içeceğim, sonra onu yiyeceğim.
Vaş.
O zaman O benim.
Flash flash flash. Şimdi reklamlar. Çay içtikten sonra Çağlar'la Nurgül'ün büyük aşkını konuşacağız.
Evet. Reklamlar.
Allah!
Yavrum.